Squid Game'e oyuncu alımı sırasındaki kart çevirme oyunu hakkında inanılan bir teori dizinin yönetmeni tarafından çürütüldü. Ama gerçeği açıkladığında olay daha da karanlık ve iç karartıcı bir hal alıyor. Videoya geçelim. Squid Game'in yönetmeni diziyle ilgili doğru olduğuna genellikle inanılan bir teoriyi çürüttü. Fakat gerçekle ilgili yaptığı açıklama olayı daha da karanlık bir hale getirdi. Squid Game milyarlarca won için bir dizi oyunda yarışan çaresiz insanları anlatan ve Netflix için sürpriz olan büyük bir hite dönüştü. Dizi Netflix'te şimdiye kadar en çok izlenen dizi unvanını kazandı. Son zamanlarda da dizinin yazarı ve yönetmeni Hwang Dong-hyuk ikinci sezonun yolda olduğunu doğruladı. Squid Game'de bildiğiniz üzere yarışmaya alımlarla ilgili görevli kişi oyuncularla Ddakji adında bir oyun oynayarak para kazanma şansı veriyor. Oyun kırmızı ve mavi karelerden birini yere atarak diğer oyuncunun karesini çevirmeye çalışmak şeklinde özetlenebilir. Oyuna başlamadan önce de yarışmaya alım görevlisi oyuncuların kırmızı ve mavi kartlar arasında seçim yapmasını istiyor. Bu konuda da izleyicilerin büyük bir kısmının inandığı bir teori var. Eğer maviyi seçerlerse oyuncu olarak, kırmızıyı seçerlerse de kırmızı giyen gardiyanlardan biri olarak Squid Game'e dahil olunduğuna inanılıyor. Fakat bu inanışın doğru olmadığı ortaya çıktı. Squid Game'in yönetmeni bir röportajında bu fikrin doğru olmadığını ama izleyicilerin bu konuda ondan daha zeki olduğunu söylemiş. Yönetmen yarışmaya alım görevlisinin sadece ölümcül oyunlara katılmayı kolaylaştırmak için bu oyunu oynattığını ve kırmızı mavi renkler arasında seçim yapma konusunun eski bir şehir efsanesinin referans olduğunu söylemiş. Aka manto olarak bilinen korkutucu şehir efsanesinde umumi tuvaletlerdeki bir hayalet insanlara kırmızı ve mavi tuvalet kağıdı uzatarak seçim yapmasını istiyor. Eğer kırmızıyı seçerlerse parçalara ayrılıp kırmızı kan içinde bırakılarak, eğer maviyi seçerlerse yüzü mavi renk alana kadar boğularak öldürülüyor. Yönetmen bu efsaneye benzer şekilde yarışmacıların hangi renkteki kareyi seçerlerse seçsinler sonucunda büyük ihtimalle öleceklerine bir gönderme yapmış. Fakat bu konunun bu durumda olması olayı aşırı derecede iç karartıcı hale getiriyor. Fan teorisi daha umut vericiydi. Sonuç olarak oyuncuların kendi kaderlerini seçme şansları oluyordu ve oyundaki görevli olma durumunda hayatta kalma şansları da olabiliyordu. Gardiyanların hepsinin kırmızı, yarışmacıların da mavi yeşil arası bir kıyafet giyiyor olması teori için çok ideal bir durum oluşturuyordu. Ancak yönetmenin kırmızı ve mavi kare oyununun Aka manto gibi bir şehir efsanesinden ilham alınarak yapıldığını açıklaması, Squid Game'e katılan yarışmacıların hiçbir zaman şansı olmadığını bize gösteriyor. Oyunlara katılarak neredeyse kesin diyeceğimiz bir olasılıkla ölüme imza atıyorlar. Başka bir seçenek yok. Ya kırmızı ya da maviyi seçecekler ve ölecekler. Ha tabi bir ihtimal daha var, o da hiç oyun oynamamak. Fakat olabilecek en zor duruma düşmüş kişilere bu kadar basit bir oyunla para kazanma fırsatı sundukları için bu oyunu reddetmeleri neredeyse imkansız duruyor. Dizinin finalinde Gi-hun yarışmaya alım yapan kişiyi metroda fark ediyor ve olası bir kurbanı bu kötü seçimden kurtarıyor.
Aka manto olayında hayaletten kurtulmanın tek yolu sunduğu seçeneklere cevap vermeden oradan kaçmaktır. Squid Game'de de ddakji oynamadan kaçmak, hayaletten kaçmak gibi bir sonuç sağlayabilir. Bakalım Squid Game'de gördüğümüz bütün oyunlardan sağ kurtulabilen tek kişi olan Gi-hun, gelecek sezonda bu konudaki her şeyi çözecek kişi olabilecek mi? Burada videonun sonuna geliyoruz. Sizin bu konuda fikirleriniz varsa yorumlarda yazabilirsiniz. Ayrıca beğenip abone olursanız beni mutlu edersiniz. Son olarak kendinize çok iyi bakın.